Mahallenizde bir katil var.
Aynı yerde bir köpek daha öldü, hayvanseverler duruma isyan etti.
Ve o katili sizler barındırıyorsunuz. Siz burada hayvanlarınıza nasıl sahip çıkmazsınız ya? Nasıl?
Geçtiğimiz gün altı köpek ve iki kedinin zehirlenerek öldürüldüğü Tire'nin aynı mahallesinde bir köpek daha hayatını kaybetti. Yeni bir zehirlenme vakası olduğunu duyan hayvanseverler olay yerine toplandı.
Gel buraya. Gel aşkım sen, ben buradayım, sen korkma balım. Sen korkma annem, ben buradayım. Korkma. Ben buradayım. Bir sağlam bir bu kaldı zaten. Apartmanda bir tane bu sağ çıktı. Balı kurban olurum ben çocuğumu.
Geçtiğimiz gün Tire'de Adnan Menderes Mahallesi Resulzade Bulvarı yakınlarında yollarda ve arsalarda sokak hayvanları ölü olarak bulunmuştu. altı köpek ve iki kedinin öldüğü olayda hayvanların kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce zehirlendiği düşünüldüğü için çevredeki kıyma ve mama benzeri ürünler belediye tarafından toplanarak incelemeye alınmıştı. Belediye ve polis tarafından olay soruşturulmaya devam ederken dün akşam aynı noktada bir köpek daha bulundu. Yerde yatar vaziyette görülen köpek mahalle sakinlerinin gözü önünde dakikalar içinde hayatını kaybetti. Mahallede tekrar bir zehirlenme vakası olduğu haberini alan hayvanseverlerse söz konusu bölgeye gelerek olaya tepki gösterdiler. Mahalle sakinlerini sokak hayvanlarına sahip çıkmamakla suçlayan hayvansever vatandaşlar mahalleye bu zehirli yemleri bırakan kişi ya da kişilerin bir an önce bulunmasını istediler.
Neden görmüyorsunuz o katilleri? Neden bakmıyorsunuz? Niye haberiniz yok? Ölen köpekler var sokağınızda. Evet, sizlerin çocukları da zarar görebilir. İnsan sağlığına zararlı olan bir şey bu. Hayvanlara da zararı var. Sokağınızdaki hayvanları neden görmüyorsunuz?
Gerçekten yani Ver bana.
Neden? Mahallenizde bir katil var. Mahallenizde bir katil var. Ve o katili sizler barındırıyorsunuz.
Söyledik ama biz ya.
Suça kim ortak oluyorsa dilsiz şeytandır. Lütfen sahip çıkın hayvanlarınıza. Bakın ben kilometrelerce öteden geldim buraya.
Oraya ben iki kere
Canhıraş geldim, pijamamla geldim ya. Siz burada hayvanlarınıza nasıl sahip çıkmazsınız ya? Nasıl?
Asla işte. Onun elinde var yani.
Ya çay içerek burayı.
Tire İlçe Emniyet Müdürlüğü konuyla ilgili incelemeyi sürdürüyor.
Kuşuna bir zarar geldiğinde inerler aşağıya.